Bugün HR Summit'te katılımcılarımızdan biri ISS Türkiye İnsan Kaynakları Direktör Yardımcısı Ünal Bey. Ünal Bey, öncelikle sizleri tanımak isteriz.
Öncelikle merhaba. İsmim Ünal Seven, ISS Grup İnsan ve Kültür Departmanı'nda direktör yardımcısı olarak çalışıyorum. Yaklaşık 5 yıldır ISS'te görev yapıyorum. Çalışan sayısı bakımından Türkiye'nin en büyük şirketlerinden biri olan ISS'te büyük bir İK ekibiyle beraber 5 yıl boyunca bu yolculukta olmak oldukça keyif verici. Bu tür organizasyonlara katılıp hem sektörün hem de geleceğin nabzını tutmak da bizleri çok mutlu ediyor.
Çok teşekkür ediyoruz. Sizlerin katılımı bizler için gerçekten çok değerli. Gördüğünüz gibi kalabalık bir etkinlik. Sizler bunu daha da renklendiriyorsunuz. Peki siz HR Summit 24 hakkında neler düşünüyorsunuz?
Öncelikle çok güzel düşünülmüş bir etkinlik. Katılımcılarıyla birlikte içerdiği konularla, akışla beraber çok güzel dizayn edilmiş bir etkinlik. Buradaki farklı sektörlerden birçok meslektaşımın çok fazla faydalanacağı, bittiğinde geriye çıktılarla döneceği bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Umarım bu etkinlikler artarak devam eder. Bizleri de çok memnun ediyor.
Çok teşekkür ederiz. Çok güzel şeyler söylüyorsunuz. mechsoft olarak bizler bu tarz etkinlikleri düzenlemeye devam ediyor olacağız. Sizleri de yanımızda görmekten gerçekten çok mutluluk duyduk. Bu anlamda son bir soru soracağım sizlere. Çok da vaktinizi almak istemiyorum. HR Summit 2024'ü bugün birlikte deneyimliyoruz. mechsoft bünyesinde ilk defa yapıldı bu etkinlik. Peki sizce HR Summit 2024'ü diğerlerinden ayıran bir özellik söyleyin desem ne söyleyebilirsiniz?
Benim dikkatimi çeken teknoloji yoğunluklu olması. Çok güzel bir noktaya değinilmiş burada. Çünkü özellikle İK önümüzdeki dönemlerde yapay zekanın da gelişmesiyle beraber dijitalleşmeyi daha da hızlandıracak ve ağırlık verecek. Burada da bu merkeze konumlandırılmış vaziyette ve bu beni çok mutlu etti. Biraz daha tabiri caizse çakraların açıldığı, İK'nın da gelecekte nerede bulunması gerektiğinin katılımcılara çok iyi bir şekilde aktarıldığı bir platform. O yüzden benim burada en çok dikkatimi çeken teknolojiyle insan kaynaklarının çok güzel harmanlamış ve ona göre de konuklar ve konular seçilmiş. O benim çok dikkatimi çekti ve çok da mutlu oldum.
Çok teşekkür ediyorum katılımınız ve yorumlarınız için.
Ben çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.